Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan hayranları, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için yeni ve harika bir video paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün Kızılcık Şerbeti dizisindeki performansı büyük ilgi ve beğeni gördü. Daha sonra ikiliye dizi teklifleri peş peşe gelmeye başladı. Sıla Türkoğlu yeni diziyle ilgili neleri söyleyecek? Yeni projesinde Halil İbrahim Ceyhan'la birlikte oynayacağı söylenen oyuncu, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem fotoğrafları ve harika röportajını sizlere sunuyorum. Kızılcık Şerbeti dizisinin sezon finali eğlencesine katılan Sıla Türkoğlu'ndan harika görüntüler.